Merhabalar sevgili canlar. Bugün hayatta yürümek ve koşmakla ilgili biraz konuşalım hep birlikte. Yürümek tıpkı yaşamak gibi basit ve sade bir faaliyettir. Özel bir araca ihtiyacı yoktur. Sadece iyi bir çift ayakkabı yeterli olacaktır. Tıpkı hayatta sağlıklı duyguların yetmesi gibi. Hemen hemen her yerde her zaman yürüyebilirsiniz. Pek çok spordan farklı olarak bunu yapmak için uzun olmanıza gerek yoktur. Her beden ölçüsünde, şekil ve hızda insan yürümekten zevk duyabilir. Yeter ki yürümenin kendisine mutluluk vermesi çok önemlidir. Daha önemlisi de ne kadar hızlı ya da yavaş yürüdüğünüz değildir. Asıl olan attığınız her adımın kaslarınız ve sağlığınızın gelişmesine katkıda bulunmasıdır. İster bu herhangi bir yarış kazanmak için, ister formda kalmak için, ister yavaş, ister ise hızlı olsun. Sonuçta herkes yürümenin bizzat kendisindeki güzelliği tatmak zorundadır. Ve tıpkı yaşamak gibi koşmak da öncelikle zihinsel bir faaliyettir. Şevk, cesaret, irade, program gibi gerçek anlamını bulacaktır bu yolculukta. Yürüyüş, yaşamda olduğu gibi hırsa tahammül edemez. Eğer bu faaliyet koşuya dönüşüyorsa orada biraz yavaşlamak gereklidir. Koşmak sadece bir eşik atlamak için tehlike anlarında yapılacak bir programdır. Her zaman koşmak, adım adım gelişen insan için kaldıramayacağı kadar ağır nitelikteki bir eylemdir. Buna insan dayanamaz. Bununla birlikte eğer koşma eylemi devam ederse sıkıntılı süreçleri de beraberinde getirecektir. Tavşan ve kaplumbağa hikayesini hatırlamak size farklılık getirecektir, bir farkındalık getirecektir hayatınıza. Aksi takdirde istenilen tam tersi sonuçlarla karşılaşmak işten bile olmayacaktır. Uzmanlar çok hızlı ve süratli koşmayı kesinlikle tavsiye etmiyorlar. Sabırla yavaş yavaş yürümek başarıya giden en büyük anahtarlardan biridir. Yürümek hayata gerçekten de çok benzer. Çünkü ne kadar koşarsanız koşun, önünüzde sonsuza kadar uzanan uzun bir yol vardır.
Ve duygularınız gibi kaslarınızın da gelişerek buna izin vermesi ve yol almak için sizi yormadan hedefinize ulaştırması çok önemlidir. Evet, umarım bu konuşma sizlere güzel bir farkındalık katsın. Sevgiyle, güzellikle ve aydınlıklar içerisinde acele etmeden yolunuza emin adımlarla yürüyerek ulaşmanızı diliyorum. Güzel günler sizlerle olsun.